Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle sardunya çiçeğimle çıktım. Bakın şöyle sardunya çiçeğim çok güzel yeşillikler veriyor dostum. Güzel dostum benim. Canım arkadaşım benim. Ben böyle seviyorum tatlı kızım, canım arkadaşım, canım dostum diye. Bakın dostlarım, yeni yeni yapraklar veriyor. Şurada da görüyorsunuz e, topraklarını, e, bahçe toprağı. E, dün bir arkadaş sormuş, e, bahçe toprağıyla ektiğinizde sertleşme olmuyor mu diyor. Evet, olur sertleşme ama yanlış fıskıyla karıştırdığınızda hiçbir problem olmaz güzel dostlarım. Buradan da tekrardan sardunyalar filiz veriyor. Bakın köklerinden dostlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Görüyorsunuz. Şuradan da tekrardan dalı var. Bu sardunyamın böyle güzellikle büyümeye devam ediyor. Burada ise güzeller güzeli cam güzelim var dostlarım. Ee, onun da her tarafı yaprakları, bakın yapraklarının büyüklüğünü, iriliğini görüyor musunuz? Bu da yakın zamanda açacak inşallah. Ee, güneş alanı az olduğunda, güneşi görmediğinde açmıyor dostlar. Artık dostlarım artık kış zamanına geldiğimiz için, güneşin de hükmü olmadığı için cam güzelleri bu ara açmayı durdurdu. Doğrudan güneşi, doğrudan ışığı seviyor. Doğrudan güneş dediğim, hani bir de kış ayında, aman kış ayında doğrudan camın önüne koyabilirsiniz ama yaz ayında perde arkasına koyun. Çünkü yakabilir. Bu aralar benim odalarım çok fazla güneş görmediği için e, cam güzelimde çiçek açmayı durdurdu. Bana da yazmışsınız cam güzelleri niye çiçek açmıyor, çiçek açmayı durdurdu diye. Bu sebepten dolayı bir tane odam var, oturma odası. Eğer kızlarım cam güzeline zarar vermeyeceğini aklım keserse onu oraya koyacağım. Ya kız bir kür uygulayacağım. Daha sonra bu cam güzelim tekrardan böyle açacak. Her tarafı koca koca yaprak, görüyorsunuz değil mi? Yaprakların sağlıklığını dostlarım. Bakın çok sağlıklı yaprakları var. Şöyle artık e, çok güzel büyüdüler. Bir avucum kadar oldular neredeyse. Bütün her taraf öyle. Bakın minik minik dallar vermeye çalışıyor. Arkadaşlar e, yaprak güzeli de aynı parlak Mustafa gibi çok çıt kırılım. Hemen kırılabiliyor. Dikkat etmeniz gerekiyor böyle hani Severken falan ben çok dikkat ediyorum. Çünkü çat diye elimde kırılıveriyor. Geçen günlerde yaprak güzelinin çoğaltma videosunu göstermiştim. Nasıl köklendirilir, nasıl çoğaltılır diye dostlarım. Ondan sonra nasıl çoğaltmak istiyorsanız şuradan çiçekli değilken tam bu cam güzelini çoğaltma zamanı. Şuradan bir yerden kırıyorsunuz, istediğiniz yerden suya koyun. Filizlendiğinde yaprak güzelini çoğaltın. Ee, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yaprak güzeli çiçekteyken kopardığınız takdirde küsüyor ve çiçek açma açmıyor, vermiyor. Çiçek verimini sağlamıyor. O yüzden e, çiçeğini döktüğü zaman tam bir şu an cam güzelini çoğaltma zamanı dostlarım. Bu bilgiyi de size söyleyeyim. Çünkü cam güzeli çok çabuk küsebilen bir çiçek. E, ya geçen günlerde katmerli cam güzeli de ektim. İnşallah ondan güzel verim aldıktan sonra sizlere onu da göstereceğim güzel dostlarım. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Burada ise sardunyam var. Sardunyam tomurcuğa geldi. Allah nasip ederse yakın zamanda açacak. Şöyle göstereyim. Renginin canlılığını, gürlüğünü, sağlamlığını. Bakın parıl parıl parlıyor ve koyu yeşil olması, parıl parıl parlaması bu çiçeğin ne kadar güzel, verimli olduğunu gösteriyor. Bakın burada da tomurcuk var. Burada da yeni sardunyalar yaprak veriyor güzel dostlarım. Burada da e, kopan, kızımın kopardığı, hani koparmıştı sardunyamı. Tekrar yanına ekmiştim. E, tutmuştu. Biliyorsunuz sardunyaları köklendirmeden, yani suya koymadan da ekebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Peki ben sizlere sardunyaları coşturan, cam güzelini çiçek açtıran bir tarifle geldim karşınıza. Bu tarif ne? Sizlere onu anlatacağım. Öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Dostlarım, bir çay bardağına bir tatlı kaşığı ben mangal ezilmiş mangal kömürü ekledim. Önceden hazırladım. Çünkü önceden hazırlamak zorundaydım. Çünkü hani suyunun bu rengini gelmesi için. Bakın şöyle üstten de göstereyim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Mangal kömürünü. Peki bu mangal kömürünü de göstereyim şöyle halinde. E, ezilmiş. Bakın dostlarım. Bu mangal kömürünü ben böyle bir tatlı kaşığı ekledim. Üzerine de su koydum. Bu hale geldi. Şimdi bunu doğrudan e, şey etmeyeceğim yani. Mangal kömürünü doğrudan hani sulandırdığım suyu çiçeklere vermeyeceğim. Sulandıracağım, seyrelteceğim. Daha sonra vereceğim. Bunu böyle toz haliyle de koyabilirsiniz.
Böyle saksıların topraklarına karıştırabilirsiniz. Ben bugün sulandırmayı tercih ettim. Çünkü benim bayağı bir vitamin ihtiyacı var. Çiçeklerimin çiçek açması lazım. Çünkü artık cam güzeli de bayağı bir ara verdi. Bu kürü uyguladıktan sonra camın önüne koyacağım. Allah nasip ederse ömrümüz olur görürsek çiçek açtığını bir iki haftaya kadar inşallah açacağını umuyorum dostlarım. Şimdi bu ben bu suyumu bir seyreteyim önce sizin de gözünüzün önünde. Daha sonra hem çiçeklere vereyim hem verirken de bu nasıl çiçeklerin ne gibi etkisi var, ne gibi faydası var onları konuşalım. Şöyle dostlarım, burada bir litre suyum var. Şöyle suyuma ilave ediyorum. Bakın ilave ederken de e, bakın parçacıklarını görün. Ben bunu süzmüyorum. Daha önce de çiçeklerime ben şey olarak vermiştim bunları. Toz olarak vermiştim mangal kömürünü. Suyumun ısısına bakıyorum dostlar. Çünkü bildiğiniz üzere bu aralar suyun ısısına bakın. Çünkü doğrudan çeşme suyu vermeyin çiçeklerinize. Çünkü çiçeklerinize çeşme suyu verirseniz üşütürsünüz. Peki ben bunu hem uygulayayım hem anlatayım. Peki biz bu işlemi niye yapıyoruz? Mangal kömürünü sulandırıp niye döküyoruz? Dostlarım, mangal kömüründe e, çok fazla potasyum, fosfor ve hani çok güzel e, enerjiler var yani. Bu da çiçeklerimize gübre olarak gübre veriyor ve çok güzel gübre veriyor. Hatta çoğu yerlerde, seralarda e, mangal kömürünü yaktıktan sonra, hani mangal kömürü yakılıyor, yaktıktan sonra onun kül oluyor ya, e, külünü karıştırıp dostlarım çiçeklerini veya bitkilerini, genellikle bitkilerini ekerken kullanıyorlarmış. Çünkü e, gübre niyetinde olduğu için hem haşereler gelmiyormuş, yemiyormuş öyle bir şey olursa, hem de tam bir gübre verdiği için şuradaki yaprakların daha gür, daha böyle canlı olmasını sağlıyor ve tam da bir çiçek coşturan. Çünkü bu çiçeklerimiz dışarıda olmadığı için, aynı bahçede bahçede ekili olmadığı için e, oksijen alamıyor. Hani bahçe topraktan gelen enerjiyi alamıyor. Mesela dışarıdaki toprakla ekili bir çiçekle yaz gününde içerideki saksı ekili çiçeğin çok ama çok arasında fark var. Biz de içerideki çiçeklerimiz böyle vitaminlerden mahrum kalmasın diye ayda bir, iki ayda bir bu vitaminleri yapıyoruz. Ben bu mangal kömürü şeyin vitaminlerini genellikle üç ayda bir yapıyorum. Size de tavsiye ediyorum güzel dostlarım. Bana, bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma sizleri her zaman bekliyorum. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Tekrardan sizleri o güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum. Bu arada Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresime de oradan da beni takip edip derseniz çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın güzel dostlarım.